Benim en zor durumda kaldığım an sizin babanızın karşısında oldu.
Öyle mi?
Evet. Siz 50. Yıl Tahran Lisesi'nin arkasındaki ilkokula gidiyordunuz.
Evet.
Babanız da sizi okuldan almaya gelmişti. Ben de o zaman ikinci sınıf öğrencisiydim. Lise ikinci sınıf öğrencisi. Kemal Sunal gelmiş. Babanızdan imza almak istedim. Ama hiç kağıt yoktu yanımda. Cebimde bir 20 lira vardı. 20 lirayı çıkarttım. Kemal abi dedim, buna bir imza atar mısın? Atatürk'ün resminin olduğu kağıda imza atmam kardeş dedi. Git bana kağıt getir. Hayatımda hiç o kadar utanmadım. Ne olur dedim, 5 dakika bekler misiniz? Sizin de çıkış ziliniz çalmıştı. Çıkacaktınız okuldan. Sağ olsun kırmadı. Hakikaten bekledi. Sınıfa gittim, kağıdı aldım, getirdim, imzaladı. En zor durumda kaldığım odur hayatımda. 54 yaşındayım.